Benzin fiyatlarının yüksekliği vatandaşları farklı arayışlara itiyor. Aracını zorunlu kalmadıkça kullanmayanların yanında pahalı araca binip otomobilin yakıt tipini LPG'ye dönüştürenler de çıkıyor.
Şerifiye taktık. 6 silindir şerifiye taktık. X5 BMW'ye taktık. Hepsinden de randıman aldık.
Adanalı galerici Abdullah İzol 100 bin YTL'lik ya da eski para ölçüsüyle 100 milyar liralık JAGUAR'a sahip olup da yakıtta tasarrufu tercih edenlerden. Harcadığı benzine para yetiştirmekte zorlanan İzol, Jaguar'ın yakıt masrafını düşürmek için aracını LPG'ye dönüştürdü.
Yakıtta %50 tasarruf gördüm. O yüzden bu arabaya biniyorum. Bu da kilometrede şehir içi 500 bine yakın yakıyor. LPG ile 220-230 yakıyor. Memnun kaldığım için LPG'ye geldim tabii.
Çevresindekiler her ne kadar JAGUAR'a tüpü yakıştıramasa da o yaptığı işten memnun.
Millet 200 milyarlık biliyor, JAGUAR'a tüp takılır mı diyor. Bilmedikleri için öyle diyorlar. Hiçbir sıkıntı yok.
Daha önce Belçika'da yaşayan bir Türk tekstilcisi de çok benzin tüketiyor diye Ferrari'sine LPG taktırmak istemişti. Fakat Ferrari şirketi prensiplerine temelden aykırı olduğu gerekçesiyle buna müsaade etmeyerek aracı geri aldı.